Sevgili Ayşegül merhaba. Ee, geçen pro- geçen e, programımıza istinaden, orada konuştuklarımıza istinaden bir konu belirlemiştik.
Merhaba.
E, konuşmalarımız bizi oraya getirmişti ve bunun e, kendimizle ilgili son derece önemli, aslında birinci derecede önemli olduğunu düşünmüştük. Kendini fark etmek, e, kendinle randevu, e, sorunlara yaratıcı çözümler.
Evet.
E, bununla ne demek istedin? E, biraz anlatır mısın? Gerçekten e, çok vurgulayıcı e, bir cümle bana göre.
Evet. Bence de öyle. Herhalde hayatımda en fazla üzerine düşündüğüm kavram kendim dediğim şey nedir ve, e, nasıl dışarıdan algılanıyorum? Yani bir şey söylediğim zaman insanlar beni nasıl anlıyorlar ve ben insanları nasıl anlıyorum? Nasıl bir kendim dediğim şey var? Yani kendimle randevu aslında bu kendilik üzerine düşünmek. Tabii bunu bütün ustalarımız, e, düşünmüşler. Oldukça farklı, e, ekollerden bu konuyla dair, e, yazılar, e, kitaplar var. E, onlar, e, üzerine de, e, konuşuruz ilerleyen zamanlarda. Kendimle randevu, kendimin farkına varmak demek esasen. E, ağırlıklı olarak bu. Fakat adına kendim dediğim şey sürekli değişen de bir şey ve gelişen de bir şey. Gelişe, gelişmeye açık, e, bir kendilikten bahsediyoruz. Yani öğrendiğim her şey beni değiştiriyor aynı zamanda. Benim, e, bazı konularda iletişimimi değiştiriyor. Şimdi bütün bunları fark ettiğimiz zaman, e, tabii ki daha, e, anlaşılır bir eş, daha anlayışlı bir eş, daha sevecen bir eş olma kapasitemiz arttığı gibi aynı şekilde daha iyi bir anne, yeterince iyi bir anne, e, yeterince iyi, e, bir, e, ebeveyn olma ve öğrenme, e, konumunda oluşumuzda, e, söz konusu olabiliyor.
Nasıl yapabiliriz?
Bunları çok Bunları çok önemsiyorum. Çünkü hayatımızın, e, en uzun ilişkisi kendimizle demiştik. Kendimizi, e, fark etmek için bence en önemli etken kendimize zaman ayırmak. Bu zamanı ayırdığımız zaman da kendimize şu soruyu sormak. Ey ben kendim, şu anda kendimi nasıl hissediyorum?
Bunu her zaman yapabilirsek eğer, o zaman çok daha e, hızlı bir biçimde önümüze doluşan problemlere çözüm de bulma e, şansımız olabilir. Örneğin şöyle, bir çatışma var. Diyelim ki eşimiz e, bize e, evdeki işlerde yardımcı olmuyor. Biz de hem işte hem evde çok çalışıyoruz. Bunun neticesinde de yetersizlik duygularımız artıyor. Bu yetersizlik duygularımıza bağlı bir depresyon geliştirdik diyelim ki. Bunlar uç örnekler belki. Bundan öncesi var. Bu zaten sorunlar biliyorsun bir günde peyda olmuyorlar. Sorunlar yavaş yavaş doluşuyor hayatımıza ve yavaş yavaş büyüyorlar ve sonunda çözümsüz bir hale gidinceye kadar da büyüyebiliyorlar.
Hı hı.
Amacımız sorunları çözüm üretebilirken, daha küçücükken e, toparlayabilmek. Bu yüzden de kendimle kurduğum ilişkiye iyi bir bakmak.
Hı hı.
Ben kendimi nasıl hissediyorum? Ben kendimi şöyle hissediyorum. Ee, çok e, fazla suistimale uğruyorum. Eşim tarafından e, antidemokratik veya adaletsiz e, bir ilişkinin içine itiliyorum. Aşırı fazla sorumluluk alıyorum ama o bu kadar fazla sorumluluk almıyor gibi görüyorum. Ve benim dünyamda, benim gördüğüm, benim algıladığım şey bende bir yetersizlik, iki öfke duyguları oluşturuyor. Şimdi ben kendime soruyorsam ben kendimi nasıl hissediyorum? Yetersiz ve öfkeli hissediyorum diye bir çıktı geldi benden diyelim ki içimden. Şimdi ben o halde bu duygularımın nedenlerini gerçekten anlıyor muyum? Diyelim ki hakikaten bu konuda bir ötekini suçluyorum. Demek ki ben suçlama pozisyonundayım. Suçlama pozisyonundaysam eğer, suçladığım kişi bu suçu üzerine almamak için inkara gidecektir. Çok doğal bir şey. Birisi beni suçladığı zaman ben nasıl inkara gidiyorsam karşımdaki de inkar edecektir. O halde demek ki suçlama pozisyonu çözümleri bulmak için doğru bir pozisyon, doğru bir yer değil. Evet ama içimde ben hem aldığım sorumlulukları yeterince iyi bir biçimde yerine getirmediğime inanıyorum ve düşünüyorum.
Hı hı.
Ve öyle görüyorum. Ne yapsam yetersizim, yeterince güzel değilim, yeterince bakımlı değilim, yeterince e, işimde e, mutlu değilim.
Hı hı.
Yeterince e, çocuklarımı mükemmel bir biçimde başarılı ve mutlu kılamıyorum. E, bütün bunların sorumluluğu da bende olduğuna göre eşimin ilgisi de azaldı. Bu yüzden de kendimi suçluyorum. Kendimi suçladı, suçlamak o kadar fazla geliyor ki bunun yerine karşımdakini suçluyorum. Şimdi bu suçlama pozisyonlarının artık e, bir hayra yaramayacağını anlamam lazım.
Hı hı.
Bir kere bunu ön kabul olarak kabul ederek işe başlamalıyım. Demek ki e, bunun yerine nasıl olursa bütün bunları düzenleyebilirim ve nasıl olursa yavaş yavaş her bir adımla e, arzu ettiğim e, seviyeye gelirim. Birinci soracağım şey şu: e, benim arzu ettiğim seviye ulaşılabilir bir seviye mi? Yani ben dünyanın en güzel kadını, <laughs> dünyanın en mutlu eşi, dünyanın en arzulanır kadını, en iyi çalışanı, en başarılı annesi olabilir miyim? Hayır, olamam. Bir kere bunun kabulü de ikinci kabul olarak önemli çözümlere yaklaşmalı.
Gerçek değerlendirme değil mi bu?
Evet, bu kendini değerlendirme çok kıymetli. Çünkü yetersizlik duygularımızın altında yatan mükemmeliyetçilik aslında dünyada var olmayan bir şey. Biz dışarıya, insanlara, rol modellerine baktığımız zaman binlerce insanın yapabildiği en iyi şeyleri kendimize not olarak düşeriz. Yani en güzel foto model bir kadına bakıp onun kadar güzel olmayı planlarız. En başarılı iş kadına bakıp onun kadar başarılı olma. Halbuki hayat her zaman bir alışveriştir. Bir kendi kapasitemiz vardır. Bir de kendimizin en iyisi olmak vardır. Kendimizin en iyisi olmak, kendimizin en mutlu oluş, sağlıklı oluşuyla başlamalıdır. O halde birinci adımımız, yani en mükemmel olabilme halimiz, en mutlu halimizse, o halde birinci adımımız kendimizi mutlu edecek, mutlu etme sorumluluğunu üstlenmemiz.
Hı hı. Hı hı.
Eşim bana ilgi göstermiyor, bu halde mutsuzum demek, bütün mutlu olma sorumluluğunu eşime atmak, eşimin üzerine atmak demektir. Ve eşim de beni nasıl mutlu edeceğinden bilmemekten yorgun düşmüş olabilir. Çünkü ona nasıl bunu anlatıyoruz? Beni ne yapınca mutlu edeceğini nasıl anlatıyoruz? Onu suçlayarak ona ilettiğimizi sanıyorsak yanılıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Hiç kimse suçlanmak üzerinden bir görev, sorumluluk üstlenmez. Üstlense de bunu severek ve isteyerek yerine getirmez. O zaman da bundan iyi bir sonuç çıkmaz. Demek ki kendimle randevuda Birinci şey kendimin sorumluluğunu üstlenmektir.
Evet. Evet. Aslında bir döngü var değil mi?
Evet.
İlişki, e, tepki verme tarzımızla alakalı. Olayı nasıl algılıyorsak ben buna üç D diyorum.
Evet.
E, duygu, düşünce, davranış. Aslında düşüncemiz nasıl algılıyorsak belli bir duygu ortaya çıkıyor ve belli bir davranış ve bir sürü olaya yaklaşımımız aynı döngüde gerçekleşiyor. Belki kendini tanıma kısmı e, da örtüşüyor.
Aynen böyle.
Aynı şeyleri söylüyoruz e, gerçi.
Evet.
E, böyle bir e, somutlaştırıyorum olabildiğince. Tabii ben biraz daha çocuk ergen <laughs> çalıştığım için <laughs> daha
Evet. Çok güzel somutlaştırdın, evet.
Hı
Dilerim ben de bunu başarırım. Eee, şöyle somutlaştırmaya çalışıyorum ben de. Demek ki, eee, ruh sağlığının birincil ölçütü, eee, böyle bir up, eee, happy, eee, sürekli bir mutluluk hali, bir neşe, durduk yerde neşe değil. Elbette bu hayatta bunlar değil ama kendinden memnun olma hali. Kendinden memnun olma hali şudur: Verdiğim kararlardan, verdiğim, eee, iletişim, eee, eee, notlarından memnunum. Yani ben kendimi ifade etmekten, eee, ifadeleri anlamaktan, bunlarla ilgili aldığım sorumlulukları yerine getirdiğim kadarıyla kendimden memnunum.
hı.
Bu zaten olabilecek en iyi ruh halidir. E, bu hale geçmek için de, eee, elimizden geleni öncelikle yaparsak iyi bir anne ve iyi bir eş yeterince olmuş oluruz zaten kendiliğinden diye düşünüyorum.
Kendinden memnun olmak. Evet, evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel ifade ettin örneklerle birlikte sevgili Ayşegül. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
İzleyicilere teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.